Tamam, dikkat edin Malphite'a.
Aa, ne? Onu yapacak.
Tamam, hiç sorun yok, hiç sorun yok.
Ben de arkayı tuttum.
Öldü bu.
Wukong, Wukong'u vermiyorum size.
Panta, dön Panta döndüm. Kışkırttım Pant'ı. W açtım.
Penta var, penta var, penta var. Salın.
<laughs> Geliyorum.
Sal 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 sal.
Helal ablam.
<laughs>
Abla penta.
<laughs> G G.
Ellerinize sağlık.
Vallahi ölüyordum, bunu yapabildim.
Yasuo. Yasuo mahvetti beni.
Tamam, devam.
Malphite'a bak, bana ulti attı gitti sadece ya.
<laughs>
Mel var.
<laughs>
dörtte dört.
Oo.
Penta?
Geliyorum, geliyorum. Penta'ya geliyorum. Penta!
beşte beş.
<laughs> Jinx bir, geri kalan herkes sıfır. <laughs>
Ha, ulan.
Sattım Malphite.
Ne yaptılar?
Ama yemezsem bayağı iyi şeyler oluyor.
Ee, yok oldunuz.
Ben girdim buraya.
Bir daha mı?
No!
Pentayı sal.
<laughs>
beşte beş.
Tam iki maç oldu bir anda.
<laughs>
Sıfır. <laughs>